Selamun aleyküm. Ben adrenalin ismindeki performans, motivasyon ve hareket hormonuyum. Sizlere kendimi tanıtmaya geldim. Tıp dilinde bana acil durum hormonu ya da epinefrin derler. Beyin ilacı olarak nitelendirilirim. Yoğun heyecan, stres, kaygı ve korku hallerinde böbrek üstü bezlerinden salgılanır. Hızla kana karışırım. Kişiyi savaşmaya ya da kaçmaya hazırlarım. Kalp atış hızını, kan basıncını ve kan şekerini arttırırım. Zihni ve bedeni uyanık ve dinç tutar. Ağrı hissini azaltırım. Beyne ve kaslara daha fazla kan gitmesini, heyecan veren durumlar için gerekli olan gücün ve enerjinin birikmesini sağlarım. Spor yaptıktan sonra veya hoşlandığınız bir şeyi görünce midenizde kelebekler uçuştuğunda, yüksekten atladığınızda, Luna Park'ta hareketli oyuncaklara bindiğinizde salgılanan, zirvede olma hissini yaşatan hormon benim. Ayrıca hem odaklanmayı hem de fiziksel ve zihinsel potansiyeli en üst seviyede kullanmayı sağlarım. Dengeli olmak her hususta çok önemlidir. Benim için de gereklidir. Kandaki miktarım çok azalırsa veya çok artarsa ciddi sağlık sorunlarına yol açabilirim. Kandaki miktarım fazla yükselirse tansiyon yüksekliği, baş dönmesi, sersemlik ve görme bozukluğu yaparım. Kalbi yorarım. Kaygı ve stres bozukluğu olan anksiyeteye kapı aralarım. Sindirim sistemini ve uyku sağlığını bozarım. Sinir ve kas sisteminde arıza çıkarırım. Gerektiğinden az salgılandığımda ise aşırı yorgunluk, iştahsızlık, hatta baygınlık gibi durumlar yaşatırım. Ciddi kilo kayıpları ya da aşırı kilo alımları yetersizliğimle ilgili olabilir. Aman iyi araştırın. Kafeinin, kolanın ve enerji içeceklerinin fazla tüketilmesi beni size zarar verebilecek düzeyde harekete geçirir. Kalbinizin, ruhunuzun ve bedeninizin üzerinizde hakları olduğunu hatırlayın ve zararlı olan her şeyi hayatınızdan çıkarın. Heyecan güzeldir fakat dozunda olmalıdır. Ben adrenalin. Dengeli hayat sürdüğünüzü görmekten sevinç duyarım.